Selamun aleyküm abi.
Aleykümselam Taner.
Müsaade var mı?
Tabii buyur gel.
Eyvallah abi. Zahide ablamla konuştuk da bazı şeyler söyledi. Vallahi abi ne yalan söyleyeyim inanamadım ya. Bizzat gelip kendim görmek istedim. Şimdi seni burada böyle görünce içime bir ağrı oturdu. Söylesene abi, ne görüyorsun camın ötesinde?
Geleceğim dışında her şeyi görüyorum. En çok da geçmiş.
Bak şuradaki sokak lambasını görüyor musun abi? O sokak lambası var ya, her gün aynı saatte yanar, aynı saatte söner. Bu kadar. Hayattaki görevi bu kadar. Senin görevin peki abi? He? Sen şimdi hastalığı öğrendikten sonra görevin bitti mi abi? Ne oldu? Hı? He Sefer abi? Hayır ne oldu ya şimdi? Geleceğine fişi çekildi. Sana da acılar ve pişmanlıklar mı kaldı? Ya Sefer abi Allah aşkına seni bu odaya hapseden şey ne ya? He? O duygu ne abi? Bak benim tanıdığım Sefer abi var ya, öyle hastalıktan falan korkmaz ya. Bak bırak hastalığı, Allah'ın izniyle ölümden bile korkmaz ya. Ya Sefer abi Allah aşkına söyle, seni bu odaya kapatan duygu ne ya?
Korkuyorum Taner. Korkuyorum. Bak ben ölürüm. Onda sıkıntı yok. Ölmek ne ki? Ha bu bedenden can çekilecek o kadar, hepsi bu. Ya benimle birlikte ölecek olanlar. Zahide, çocuklar. Daha doğmamış çocuğum. Onlar ne olacak Taner?
Oo Sefer abi ya. Ya sen ne kadar uzak ihtimallere gitmişsin abi ya. Dön abi oradan, dön dön. Dön, orası dipsiz kuyu, dön. Oraya düşmenin kimseye faydası yok. Sen evelallah bunu da atlatacaksın. Allah'ın izniyle sana hiçbir şey olmayacak ha.
Hadi diyelim Allah korusun oldu. Biz varız Sefer abi. Biz varız be abi.
Unutmak çok ağır be Taner. Ha benim burama beton dökmüşler. Ben sanki nefes alamıyorum. Ben Zahide'min adını unuttum Taner. Böyle giderse her şeyi unutacağım. Zahidem, çocuklar. Bak benim kalbim her şeyi kaldırır. Kaldırır da. Zahide'min varlığını, ismini unutmayı kaldıramaz Taner'im. Olmaz.
Sefer abi sen neler açtın ya? He? Ya sen bu hayatta neler açtın hem de var ya bak tek başına dimdik kalarak ha. Ya sen yalnızlık acısını açtın ya. Sen kimsesizlik acısını açtın abi. Sen aşkınla imtihan oldun. İşinle aşınla imtihan oldun. Bak şimdi önüne bir eşik çıktı. Aşman gereken bir tümsek. Bak bu an var ya abi bu an. İşte bu an. Bu hayat denen oyunun belki de en zor seviyesi. Benim tanıdığım Sefer abi var ya bak benim tanıdığım Sefer abi. Bu tümseyi de aşar. Buradan var ya yeniden doğar ha. Hadi kalk be Sefer abi. Hadi kalk düşme. Bak eğer sen düşersen kimse ayakta kalamaz. Herkes düşer en çok da Zahide ablam.
Olmuyor Taner. Vallahi olmuyor. Bak ben adım adım gidiyorum. Giderken de onlara arkamda koskocaman perişanlık bırakıyorum. Ben bunu kabullenemiyorum. Ben onları yarı yolda bırakmayı kabullenemiyorum.
Sefer abi biz seni çok seviyoruz. Biz hepimiz seni çok seviyoruz. Senin varlığın silinemeyecek kadar çok büyük abi. Bunu bil.